Çalıyor Burhan.
E, ses yok ki onda.
<laughs> Sesi, sesi çekemez mi bu?
Canlı yayın, canlı yayın. Yok, sesi yok.
Ulan arkadaş bizim çalıyoruz var, keman çalıyor amına
Beceremez. Oğlum
Tamam, ses var, çal.
koyayım.
çalsana sen de.
Ses var,
<laughs>
Hadi bir, bir, iki, üç, dört.
ses var.
Tamam hadi bakalım çal bakalım.
Ya, ya, yapamaz.
Ya yapamaz deme ya, adam moralini bozma ya. Yapacak belki.
Ulan bir sus. Allah.
E ne oluyor abi? Video gitti.
Gidecek tabii, konuş sürekli konuşuyor. Keman çalıyorum amına koyayım burada ya.
Ya sen çalmaya devam et ya.
Hadi bir daha. Hadi. Bir, iki, üç, dört.
Ver kemanı, sen kemanı bana ver, sen çek.
<laughs>
Yapıyor mu sence? Çekiyor mu sence?
Bilmiyorum becerebiliyor mu? Becerebiliyor musun Hakan? Oğlum beni, ya Covid var, Covid var ya. Ama sikeceğim belanı ya. Oo Hüseyin, ağlattın kemanı, ağlattın kemanı. Kemanın telini sikeyim.
Küfürleri e, bip yap Hakan.
Ha, küfürleri bir çekti de küfürleri bip yapacak. Hüseyin abi.
Halk içinde muteber bir nesli yok.
Al.
Devlet kapat.